Oha, baya büyükmüş.
Oha! My Talking Tom! Lan!
Bunun burada ne işi var?
Bunun burada ne işi var? Arkadaşlar My Talking Tom! Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Ela.
Bugün arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yine Minecraft oynayacağız. Biliyorsunuz diğer ki Minecraft videomuzda gece 3'te Minecraft oynamıştık ve bir anda karşımıza Herobrine çıkmıştı. Bugün de arkadaşlar normal bir gün içerisinde Minecraft oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, videoyu sonuna kadar mutlaka dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Bu arada Ela, bu video kaç like bekliyorsun?
Bu video artı 15.000 like bekliyorum.
Artı 15.000 like bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada yoruma Minecraft yazan herkese de kalp atıyorum. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız da video artı böyle bir 15.000 like gelirse ikinci bölümünü Ela ile beraber çekeceğiz. O zaman videoya. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle bir yerdeyiz. Ela, Minecraft o hayatında hiç oynadın mı?
Hayır, oynamadım daha.
Hayatında hiç Ela Minecraft oynamamış arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi karşımıza bir at geldi. Şansa bak.
Evet, aa.
Normalde oyunda çok nadir görülen bir şey bu at. Cidden çok nadir görülüyor, evet.
Gerçekten mi?
Buna bu arada nasıl biliniyordu bilmiyordum. Shift'le falan mı neyle biliniyordu? Arkadaşlar biliyor musunuz buna neyle biliniyordu? Ben unuttum şimdi. Buna bir şeyle biliniyor, evet, buna biliniyor ama buna bilmemiz için bir şey daha lazım ama neyse.
Nasıl biliniyor mu? Ha.
Şimdi arkadaşlar ilk işimiz ev yapmak.
Aa,
Aa, burada bir sürü at var lan.
Aa, biz nerede doğ?
Zebra at. Çok değişik bir yerde doğduk biz bu arada arkadaşlar.
Biz çok çok iyi bir yerde doğmuşuz bu arada.
Bak böyle böyle bir şey var. Burada başka ne var? Aa, koyun var. Mesela bu koyunu öldürelim. Çünkü koyunun şeyiyle...
Etini mi? Etini mi yiyoruz?
Hayır. Bak şunla yatak yapacağız kendimize. Şunları da öldürelim. Yatak yapacağız arkadaşlar. Yani bildiğiniz sıfırdan Minecraft'a başlıyoruz.
Ha.
O yüzden video muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Ne kadar çok like gelirse.
Kaçıyorlar.
Evet, şu an onların yünlerini aldık. Bak bunlar yünler.
Evet, gördüm.
Tamam, bu yünleri işte şey yapacağız. Yatak yapacağız. Ya bundan.
Ha.
Şöyle öldürüyoruz. Ha, bir de eti var. Etlerini de kızartıp kızartıp yiyeceğiz.
Etini ne?
Öyle bir şey olacak.
Oo.
Evet, şunu da öldürelim. Buradaki bütün koyunları öldürelim ki bir sürü yatak yaparız yani.
Yatak yap.
Zaten yatak yapmazsak da herhalde açlıktan ölürüz falan.
Açlıktan aynen.
Bir şey falan olur ya.
Bir de hem oo, bura nere?
Oo! Şaka gibi arkadaşlar, oyunun başladığımız yerde bir mağara bulduk.
Oha. Aa.
Ah, iskelet var.
Aa. Aa.
Şaka gibi. Oh!
Abo ay.
Bize saldırıyor. Öldürdüm. Abi şaka gibi oyuna başlar başlamaz iskelet buldum.
Ay.
Oh, of. Bize vuruyor.
Lan vuruyor vuruyor.
Aa, öldürdüm. Arkadaşlar şaka gibi.
Canım azaldı.
Lan bir mağara bulduk lan. Mağaraya girdik.
Oha.
Aa!
Abo. Lan bu ne? Onur.
Lan biz nereye düştük?
Aa.
Arkadaşlar daha başlar başlamaz öyle bir yere düştük ki.
Abo bu ne?
Yarasa. Abi canımızı doldurmamız lazım. Bir dakika.
Sıfır canım var.
Ye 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 şunu ye ye ye. Canım doluyor şu an. Allah kahretsin ya.
Lan Onur dolmuyor dolmuyor. 1,5 oldu.
Doğar o şimdi. Abi bir anda arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yalnız örümcek var. Örümceği öldürmemiz lazım. <laughs> Allah kahretsin, öldük arkadaşlar.
Ay. Ay çok korktum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi doğduk, yine böyle game mode'a geçip bir şeyler falan aldık. Şimdi ev yapacağız kendimize. Gördüğünüz gibi bir mağara bulduk.
Evet.
O mağarada neredeydi Ela?
Umar şu ileride bir yerdeydi.
Lan yine düştük bak, yine düştük. Mağara ileride bir yerde.
Ve arkadaşlar aşırı korktum ya. Bayağı korktum yani.
Şurayı bir kazalım.
Çok değişik bir şeydi. Kazıyor musun şu anda? Buraya mı ev yapacaksın?
Şuraya kazıp yukarı çıkacağız.
Evet, yukarı mı çıkacağız?
Heh, şöyle evet. Evet arkadaşlar artık bir ev yapmamız lazım. Çünkü gördüğünüz gibi oyunda iskelet falan bulduk.
Bence de.
O mağara neredeydi?
Bak şurada bir yerdeydi. Burada mıydı?
Mağara. Oo, mağara burada arkadaşlar.
Burada. Burada işte.
Buranın altında inanılmaz bir mağara var. Eğer bu video 15.000 like gelirse ikinci bölümlerde gireceğiz.
Evet.
Şimdi ilk önce bir ev falan yapalım. Bak şurada bir mağara var. Oğlum her yer mağara lan.
Dikkatli ol bence, yoksa düşeceksin.
Şakayı bak, burada da mağara var. Bak bak bak.
Bismillah. Bir şey olmadı bunda.
Bak burada bir şey yok. Burada bir şey yok arkadaşlar ama daha yeni gördüğünüz gibi bir mağaraya girdik, neler oldu.
Aşırı korktum ya.
Tamam şimdi şuraya bir ev yapmaya başlayalım. Oha arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şuna bak.
Bura nereye?
Bilmiyorum.
Uçurum gibi bir yer.
Uçurum bulduk şimdi de.
Atlasan ölürsün bu arada, atlama.
Evet. Şöyle bir köprü yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir uçurum bulduk.
Yani geç. Çok.
Evet ev.
Hep oyunda böyle yerler mi var?
Evet oyun böyle. Şimdi buraya evimizi yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ben bir arazi çizeceğim kendime.
Ha.
Şöyle hop. Şöyle.
Bence bu taş kötüymüş. Başka taşla yapsana.
Şöyle. Bence güzel, artık ev yapmamız lazım. Hava kararıyor.
Aa, zombiler.
Hız zombiler gelecek, hava kararıyor. Hava bayağı bir karardı.
Oha, harbiden bayağı karardı.
Şunları şöyle diziyorum arkadaşlar. Evet şöyle küçük bir ev yapacağım. Yapacağız artık yani, yapacak bir şey yok.
Yani evet. O bu gün batımı.
Şuraya kapısını da koyalım. Dur yanlış yere koyduk. Kapıyı yanlış yere koyduk.
Neden?
Hemen şöyle bir game mode'a geçelim. Game mode 1. Şu arkadaşlar şey almamız lazım. Şuradan. Evet arkadaşlar şimdi şunu aldık.
Bayağı da hava karardı bu arada, sen kapı alana kadar.
Şunu da kırdık. Evet. Burada bayağı bir evet.
Gelecek şimdi.
Tamam kapıyı yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle. Vallahi gelecekler hele. Bir şey değil mi? Cidden gelecek.
Gerçekten gelecek.
Şöyle hemen evimizi bir yapalım da arkadaşlar. Aman başka bir şey istemiyorum. Şuraya cam falan da koyabiliriz.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Şuralara cam koyalım mesela. Aa yağmur yağmaya başladı.
Yağmur yağmaya başladı. Hızlı Onur, hızlı. Ben bir daha korkmak istemiyorum.
Vallahi
Obo, bayağı karardı.
bayağı karardı arkadaşlar. Zombiler birazdan çıkacak. Zaten zombilerle savaşacağız biliyor musun Ela?
Ciddi misin?
Evet zombilerle savaşacağız da.
Ay çok korkarım ben. Vallahi biraz önce nasıl korktuk.
Evet.
Ay çok korkunçtu.
Şöyle evi falan yapalım da.
Ev yapalım be. Onur hadi hızlı olsana ya.
Tamam ev yaptık. Ev hazır. Evin üstünde yapacağız da bekle, bu sabaha karşı yaparız.
Ev mi? Bence biraz daha yap.
Şu an zombilerin gelip gelmediğini buradan göreceğiz. Bak buralara böyle cam koydum mesela.
Şu yeşillikleri kır bence.
Şurayı komple cam yapacağım. Şurayı komple bir cam yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle yapalım.
Hızlı ol ama.
Ha tamam iyi. Burayı da kıralım. Burayı komple cam yap.
Evet. Buradan gelebilirler mi? Atlayabilirler mi zombiler?
Yok gelemezler ama örümcekler falan gelebilir.
Bir kat daha yap istersen.
Örümcek falan gelebilir. Şimdi arkadaşlar game mode'a geçip ışık almamız lazım.
Işık alalım bir.
Şimdi biri şuraya koyalım.
Koyalım bir evimize.
Bir tane buraya. Bir tane buraya ama fazla aydınlatmadı arkadaşlar burayı sanki.
Şey de yap. Evet.
Burayı fazla aydınlatmadı. Şimdi evin üst.
Biraz daha koy.
Şimdi bir dakika evin üstünü yapacağız.
Şöyle.
Böyle.
Heh.
Şimdi daha sağlam oldu sanki.
Tabii.
Değil mi?
Evet.
Bence de öyle. Televizyon falan da koyabiliyor musun böyle evin içine?
Evet, televizyon falan koyabiliyoruz. Yalnız bak zombiler falan gelebilir ha.
Bence hemen koy.
Şimdi birazdan çıkarlar zaten onlar.
Net çıkacaklar zaten. Hava kararınca çıkıyordu zombiler. Ben bunu biliyorum sadece Minecraft'la ilgili.
Evet. Şöyle şöyle. Hop.
Kaç kat yapıyorsun Onur?
Bayağı yüksek yapacağım evi.
Biraz da cam koy bence.
Hop hop.
Ama camları aşağı koydun zaten.
Arkadaşlar zombiler gelmeye başladı mı? Göremiyorum ama.
Ben de göremiyorum. Onlar bu kadar yükseğe çıkabiliyorlar mı?
Örümcekler. Ah, kapıyı aç.
Ay çok korktum Onur. Aa, düşüp düşüp duruyorsun.
Şöyle şöyle.
Örümcek de mi var burada?
Lan!
Onur.
Kapının dışarı çıktık. Gir içeri, içeri gir. İçeri girilmiyor. Heh.
Arkadaşlar Onur ölecek bu şey yani net kesin. Kesin karar.
Tamam, evi yaptık Ela, sıkıntı yok. Evi yaptık.
Hayır, camın diğer tarafı yapmadın daha.
Dur dur yapar. Heh.
Daha yapmadım bile evi.
Ev hazır.
Heh, şimdi hızlı oldu biraz. Burası köşeyi de yap.
Şöyle hop hop hop. Bence evi yaptık.
Evet, evi oldu. Ev oldu.
Şimdi evin üstüne kapatalım.
Şimdi evin üstünün abo çok korkunç. Sonra kapıdan çıkacak mısın peki, evinden çıkacak mısın?
Tabii çıkacağım. Zombilerle savaşacağım.
Ay Onur sen kimsin zombilerle savaşacaksın?
<laughs> Zombilerle savaşacağız, bekle.
Kafa tutuyorsun zombilere. Öleceksin biraz önceki gibi, arkamdan gelecek.
Tam kapıyı açarım. Kapıyı açarım, zombiler içeri girer o zaman.
Hayır.
O zaman savaşacağım. Yapacak bir şey yok. <laughs> İkisinden biri.
Bekleyelim.
Ne?
Sabaha kadar bekleyelim.
Şöyle.
Arkadaşlar birazdan Onur zombilerle savaşacak ve nasıl öleceğini izleyin.
Hayır, ölmeyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin.
Öleceğiz bu arada.
Ölmek falan yok. Ölmek falan yok.
Ölecek bu arada.
Hayır, ölmek falan yok.
Bence öleceksin. Hadi hızlı ol biraz, zombilerle savaşalım.
Şöyle hop.
Zombilerle savaşalım bakalım. Onur nasıl ölüyor izleyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz Onur'un nasıl güzel öldüğünü izleyebilirsiniz.
Yetmedi lan, bir sürü tuğla aldık, yetmedi ya.
Baya büyük bir ev yaptık bu arada biz.
Evet, bayağı büyük bir ev yaptık arkadaşlar.
Gereksiz yerlere de tuğla koyuyor bu arada Onur.
Onları şimdi şey.
Neyse.
Evet, evimiz tamam arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şu gereksizleri bir silelim hemen.
Hadi artık çıkalım. Gece böyle kısa mı sürüyor?
Hop, şurayı da bir kıralım. Şurayı da, şurayı da.
Gündüz olacak şimdi. Hadi bir savaş da zombilerle.
Yalnız ben önümü göremiyorum. O yüzden biraz meşale almamız lazım.
Evet. Biraz meşale almamız lazım.
Şöyle game moda geçip meşale alacağız da meşaleler nerede? Evet arkadaşlar, meşaleyi aldık.
Meşalemizi aldık.
Şimdi meşalelere bak, gördün mü bak nasıl aydınlatıyor.
Heh. Oo, bu çok iyiymiş.
Bu bayağı bir aydınlatıyor. Şöyle evi biraz aydınlatalım.
Bence de.
Avizemiz yok. Şu kapıya iki tane koyalım. Kapıyı bir açtım, zombi. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane.
Şimdi zombi önümüze çıkacak hissediyorum.
Arkadaşlar evin her yerine ev.
Arkadaşlar şimdi önümüze zombi çıkacak hissediyorum bakın.
Bence evimiz bayağı gayet iyi yaptık. Şuraya bir tane.
Bence de öyle yapalım.
Şuraya bir tane.
Zombileri görebilelim.
Şu an evimiz bayağı bir bildiğiniz güzel bir ev oldu.
Bence de. Böyle bir ev varsa satın alalım.
Değil mi? Yalnız gel evin içine falan bir bakalım Ela.
Bence de bir evin içine bakalım nasıl olmuş. Büyüklüğü falan nasıl? Oha baya büyükmüş. <gasps>
Oha! My Talking Tom! Lan!
Bunun burada ne işi var?
Bunun burada ne işi var? Arkadaşlar My Talking Tom Minecraft oyununa girmiş, bir dakika.
Arkadaşlar.
Lan kayboldu. Aa, bunun burada ne işi var?
Aa, bunun burada ne işi vardı?
Bilmiyorum. Arkadaşlar My Talking Tom Minecraft oyununa girdi. What?
Arkadaşlar biraz önce gördüğünüz üzere My Talking Tom evin içindeydi.
Ah, zombi. Arkadaşlar zombiler.
Zombiler, zombiler.
Öldürdük. Bunun etini yememiz lazım.
Öldü.
Bunun eti zehirli ama yapacak bir şey yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne oluyor?
Karnımız bulanacak.
Aa, kusuyor musun?
Evet bak gördün mü, zehirlendik biraz. Arkadaşlar daha yeni My Talking Tom geldi.
Aa,
İnanamadım ya. Bir de yağmur yağıyor ya.
evet. Arkadaşlar gördünüz mü? O Tom'un burada ne işi vardı?
Oha, okçu.
Ay. Sana nasıl ok atıyor?
Okçu. Bak şimdi saldıracağım ona. Ah, aramızda şey var ama. Lan tuzağa düşüyorduk bak ha.
Gerçekten tuzağa düşüyorduk bu arada.
Aa, hep zombi.
Ay hep
Oh, oh, lan aşağı düştük. Allah. Gel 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 gel. Ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Hayır be. Hayır be.
Nasıl öldü ya?
Hayır be. Gayet iyi gidiyorduk ya. Of ya.
Oh.
Evet arkadaşlar, bir Minecraft videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta bir anda My Talking Tom'u gördük ama son dakikada öldük.
Tom girdi.
İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız artı tam tamına 15.000 like bekliyorum. 15.000 like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.